Bir saniye, ben önden çekeyim de.
O yanlış yere gitti. Ben ne yapayım?
Rasyoneliteyle, hiçbir matematiksel veriyle açıklanamayacak bir kaosa ulaşmış durumdadır. Değerli milletvekilleri, bir ülkede en üst gelir diliminin toplam içindeki payı böylesine daralmışsa orta direk dediğimiz o toplumsal yapı tamamen çökmüş demektir. Biz bu kürsüden sizi defalarca uyardık. Bu haksızlığa son vermek sizin siyasi sorumluluğunuzdadır. Yüce heyetinizi saygıyla selamlıyorum.
Önergeyi oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler kabul edilmemiştir. Diğer önergeyi okudum.